Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ebi hâzâ umirtum ve bihâzâ unitum innemâ uhlikellezîne min kablikum bi eşbâhi hâzâ darabu kitaballahi ba'dahu bi ba'd. Şimdi Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ben şimdi biliyorsun cam gözlüğü takıyorum. O peygamber gözlüğü var onun gözünde, böyle değil tabii. Allah ona vermiş o gözlüğü. Çağlar ötesini görmüş. Biz fakülte okurken hayatımızda, kantinlere gittiğimizde, halk arasına karıştığımız zaman kahveye oturuyor adam, <laughs> ağzından ne kadar kötülükler çıkarıyor. Zenginlere küfür ediyor durmadan. Kağıt oynayıp duruyor. Zengin adam gece uykusu yok, gündüz dili yok, çalışmış, kazanmış. O kağıt oynuyor ama zengine kızıyor. Onun çok benim yok diye. Öyle adamlar çok bir. Bir de işi gücü alın yazısı takdir ilahi. Ne yapayım kardeşim? Kader bu falan. Hep konuşmalar böyle. Gene bunları görmüş Peygamberimiz. Siz diyor kader meseleleriyle uğraşmak için mi yaratıldınız? Sabahtan akşama kadar alın yazısı kader, takdir ilahi. Bunlar da sen bu işin uzmanı mısın? Yok. E niye kurcalıyorsun bunları? Sabahtan akşama kadar bu konuları konuşuyorlar. Hep. Böylece tabii bir soru ortaya atılıyor. Orada o soruyu cevaplayacak uzman bir kişi olmadığı için bir sürü adamın kafasına sorular giriyor. İmanında şüpheler meydana geliyor. Dinden soğuyor. İslam'da cevabı verilmeyen, aslı olmayan tek konu yok. Ama dini konular da kademe kademe farklı. Nasıl bugün modern devirde ilkokul tahsilinin ayarında kitaplar, ilim var. Ortaokul, lise, fakülte yetmiyor. Doktora, doçentlik filan filan diye gidiyor ya. İslam'da da aynı konular herkesin anlayabileceği olanları var. Orta hallilerin anlayabileceği olanlar var. Bir de uzmanların anlayabileceği olanlar var. Bu kader meselesi ihtisası, uzmanlığı olanların anlayabileceği bir mesele. Cevabı yok değil, temeli var. Ama herkesin kafası almıyor. Bunu almak için altyapı lazım, dini kültür lazım, biraz bilgi olması lazım. Bunları olmayan adam içine girer, imanla şüphe girer, başkalarını da şüphelendirir. İşte bu gibi adamlar için ebihâze umirtum, siz Size Allah bunu mu emretti? Bununla mı emredildiniz siz? Sabahtan akşama kadar kaderdi, kader değildi, kazaydı, alın yazısıydı deyip duruyorsunuz. Ve bihâzâ unitüm. Sizin yaratılmanızın amacı bu mu? Evet, öyle diyormuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Oturuyorlar. Tabii bu yalnız cahiller değil. Ben kardeşim Kur'an'ın tercümesini okudum. Bana göre arkadaşım bu şöyledir, bu böyledir. Bir de oraya giriyorlar şimdi. Kur'an'a mana vermeye kalkıyorlar. Ayrıca uzmanlar da tabii böyle çeşit çeşitli fikirler öne atıyorlar. Ee, Peygamberimiz onun için diyor ki, fikir birliği içindeyseniz Kur'an'ı okuyun, tadını alırsınız. Kavga edecekseniz okumayın diyor. Kur'an'ı kavgaya sebep yapmayın. Evet. Doğruyu bulmak için hazır olmak lazım. Mutlaka bir eksik bulmak, bilmem şu bu için oturmamak lazım meclise. Şimdi böyle ayetlerin bir kısmını bir kısmına vurduraraktan şimdiye kadar yanlış anlamışlar. Öyle diyorlar ya, hayret ettim diyor. Önünde diyor duramam diyor. Böyle büyük alim olduğunu kabul ederim diyor. Ama diyor şu meseleyi kaçırmış diyor. Ben buldum o bulamamış. O adam bulmuş ama o bulduğunu fark edememiş. Halbuki kendi aczini söylüyor. Böyle çok kendine güvenen insanlar var. Olabilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara işaret ediyor. Diyor ki kader meselelerini kurcalamayın. Evet. En çoğunu kurcalıyorlar şimdi. Her şeyden önce onun. Hayır, onu kurcalamayın. Bu o zaman Hristiyanlıkta ne farkı var hocam bunun? Şimdi biz tartışıyoruz. Fransa'ya, Amerika'ya gittiğimizde konuşuyoruz. Allah üç diyor. Ya üç olur mu ya? Üç bir demek diyor arkasından. Nasıl olur üç bir demek? Sorma ya diyor. Orada kalıyorsun. Sorma diyor. Rahip sorma diyor. İslam'da sorma yok. Peygamber sorma diyor ya. Evet efendi. Yetkili olanlara demiyor. Anlamayan, uzmanı olmayanlara diyor. Kurcalamayın bu meseleyi diyor. İlim adamlarına kapı açık. Kapı açık. Şimdi kader meselesi ince bir mesele. Allah Celle Celaluhu'nun bizim inancımıza göre bir sıfatları var. Nitelikleri var. O benim gibi değil. Vücut, kıdem, baka, vahdaniyet, muhalefetün lil havadis, kıyam bi nefsihi. Vardır. Varlığın evveli yoktur, sonu yoktur. Ee, tektir. Hiçbir şeye benzemez. Varlığı kendindendir. Bana benzemez, ben bir ana babadanım, sen de öylesin. Allah öyle değil. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bu sıfat. Ondan sonra hayat, ilim, semi, basar, kudret, irade, kelam, tekvin. Allah diridir, ölmeyen diridir. İşitir, işitmediği yoktur. Görür, görmediği yoktur. Karanlık maranlık bilmez Allah.
Alimdir, bilir. Bilgisinin önü arkası yoktur. Yaratır, yaratısında eksiklik yoktur. Allah'ın sıfatları bunlar. Konuşur, bizimki gibi değil. Kelamı vardır. Şimdi Allah insanları yarattığı zaman akıl irade veriyor insanlara. Var ya, mesela e, soğuk havada çıplak gezersen ne olursun? Hasta olursun. Ne diyor sana bunu? Aklın söylüyor. Önü uçurum burası, bu yolun önü uçurum. Devam edersen ne olursun? Uçuruma yuvarlanırsın. Ne söylüyor sana bunu? Aklın. İnsanlara bu aklı, tehlikeyi, iyiliği, yanlışı, güzeli ayırt edebilecek aklı, iradeyi vermiş. Fakat Allah her şeyi bildiği için, ilminin başı son olmadığı için senin bu sana verdiği aklı, iradeyi nerede kullanacağını da biliyor. Bilmese acizlik olurdu. Senin ne yapacağını biliyor. O bildiğine binaen yazıyor. Dünyaya geldiği zaman bu aklını şurada kullanacak diye yazıyor. İşte buna takdir derler. Bunu Allah'tan başka kimse bilmez. Kimse bilmez. Ne ben, ne sen, ne şu, ne bu. Onun için biz bunu bilmediğimizden Allah'ın dediğini yapacağız, aklımızı kullanacağız, peygambere uyacağız, Kur'an'a uyacağız. Doğru olanı yapacağız, yanlış olanı uzak kalacağız. Olmadı. Koşturduk, koşturduk, olmadı. Ha diyeceğiz. Benim kaderimde bu yokmuş. İsyan etmeyeceğiz. O Japonya'daki halkıcı dalıp intihar etmeyen, hareketi yapan adam olmayacağız. Mümin hareketi yapmaz. Allah hayat, hayatı Allah verdi. Demek ki benim bu tarakta bezim yok. Kaderimde bu yok. Başka kapı arayacağız. Mümin umutsuza düşmez. Umutsuzluk gavurluktur. Küfür alametidir. Kader inancımız budur bizim. Onun için Çanakkale'de kurşunların üzerine koşuyor bizim atamız Mehmet. Komutan öyle diyor. Marş marş diyorum. Hepsi kamilen kırılıyor. İkinci bölük kırılıyor. Herkes bunu görüyor. Üçüncü bölük diyor. Hevesli diyor. Govese hemen koşacak. Hiç tereddütsüz atılıyor kurşun üstüne. Neden? Ölüm varsa, ki ölüm var ya. Takdirde ölüm buradaysa şehit olarak ölürüm. Ne güzel ölüm diyor Mehmet. Ölmeyeceksem ateşin içine asılı yine ölmem. Kaderimiz böyle değil mi? İnancımız. Niye korksun ki? Niye korksun ki? Güle güle koşuyor onun için. Biz böyleyiz, umutsuzluğa düşmeyiz. Cesur oluruz kadere inandığımız için. Hiç hareketi falan yapmayız. Allah deriz. Gerisi, geri, gerisine biz kendimize düşeni yaparız ve başarırız. İşte böyle bu ince meseleleri e, biz basitleyerek anlatmaya çalıştık size. Bundan, bunu anlatmak için kaderiye demişler, Cebriye demişler falan bir sürü fırkalar çıkmış. Sapık fırkalar. Şimdi her zaman anlatırım. Şimdi gene geldiği yeri anlatayım.
Hazreti Ömer devrinde adamın birisi böyle topluluk içerisindeyken millet, millet okuyor, yazıyor. O milletin cebinden paraları aşırmaya başlamış ve yakalamışlar zaptiyeler. Yakalamışlar, suçüstü yapmışlar herifin boş, çalarken tutmuşlar. Avucunda para var, çalar, sokmuş, yakalamışlar. Cürmü meşhut yapmışlar, götürmüşler Hazreti Ömer'e. Bakmış ki basit bir para. Canı sıkılmış. Bu kadarcık paraya, bu kadar cezaya uğranılır mı? Bir iki tane atmış ona ama Hazreti Ömer şey adam, pehlivan adam. Tokadını yememek lazım. Felaket acıtmış. Adamın canı yanmış. Demiş ki bana ne vuruyorsun? Bu benim alın yazım. Çünkü ben Allah böyle yazdı. Hırsızlık yapacağım. Kabahatim ne? Hazreti Ömer de ne bağırıyorsun lan? Benim de alın yazım sana iki tane vurmak. Evet, biz yazıyı bilemeyiz. Biz kendimize düşeni yapmak zorundayız. Efendim kader meseleleri kurcalamaya kalkarsan içinden çıkamazsın. Ama kime soracaksın bunu? Mevlana'ya. Kime soracaksın? Yunus'a. Öyle adamlara soracaksın. Onlar da diyorlar ki Allah de, öbür tarafını düşünme diyorlar. O zaman musteri, mutlu olursun diyorlar. Ballar balını buldum, kovanım yağma olsun diyor. Soracağımız adamlar onlar. Özel ihtisas uzman olan kişiler ama ilmi var, kelam ilmi var, şimdi okutuluyor, kitapları var, hiç gizli tarafı yok. Peygamberimiz bunun böyle lanet dayın bilgisi, görgüsü, kültürü olmayan kimselerde olmuyor. Bunlarla uğraşmayın diyor. İşinize bakın siz. Allah'ın emrettiklerini yapınız. Allah'a teslim olunuz. Mutlu olunuz diyor. Mutlu olunuz. Yoksa işte bir insanın tabanı olmazsa, gideceği kuralları bilmezse akıbetinden korkulur. Bakarsın tam ters yollara girersin. Allah korusun. Evet, bu hadis-i şerifi Darekutni Hazreti Enes'ten nakletmiş. Allah onlardan razı olsun.